Merhabalar değerli dostlar, hoş geldiniz kanalıma. Yeni bölümle karşınızdayım. Evet, bir iki üç günlük aradan sonra tekrar hafta sonu neler olmuş, nelerle karşılaşmışız, sosyolojik olarak ülke ne durumda, dünya tımarhaneye dönmüş, malum ülkemizde de böyle delilerden geçilmiyor derken böyle böyle efendim diyoruz ki bindik bir e, alamete gidiyoruz kıyamete. Çok ciddiyim. Yani bunları da kıyamet alameti olarak görmüyorsanız ben ne diyeyim. Birdenbire ne oldu biliyor musunuz? Biliyorsunuz geçen cuma, geçen hafta üç tane e, T V spikeri e, bir gözaltına alınması vardı. Yasaklı maddeyle alakalı olduğu söylendi. Sonra üç tanesi e, serbest bırakıldı ama soruşturma devam ediyor derken bugün birdenbire, biliyorsunuz benim bu rapçilerle alakalı böyle hep size olumsuz şeyler söylüyorum. Bugün üç tane rapçi eş zamanlı olarak <laughs> e, sağlık sebeplerini öne sürerek konserlerini iptal ettiler. Yani bir tanesi Blok üç, öbürü Ati iki yüz kırk iki ve Çakal sağlık sorunları ve kişisel nedenlerle konser takvimlerini askıya aldıklarını duyurdu. Sonra Ati iki yüz kırk iki açıklama yaptı. Ya dedi ben ne dedi şöyle böyle, tabii bir sürü spekülasyon oldu işte, operasyon mu olacak, gözaltı mı olacak falan gibi böyle birileri bunları yazınca Almanya'dan çıktı işte kendisi Ati iki yüz kırk iki diyor ki ne operasyonu ne tutuklanması, dayım rahatsızlandığı için Almanya'ya gelmek zorunda kaldım diyor. Bir tanesi kahvede, acaba yeni mi eski mi bilmiyorum. Okey mi oynuyordu, ne oynuyordu, oyun oynarken gözüktü. Ama bunların üç tanesi birdenbire e, şey olarak e, aniden eş zamanları sağlık sebeplerini öne sürerek konserlerini iptal ettiler. Çok enteresan bir şey. Şimdi bana bu normal bir şey gelmiyor. Size normal geliyor mu onu bilemem. Fakat böyle üç rapçi aynı anda, ki bu rap müziklerinin içinde size söylüyoruz. Şiddet, yasaklı maddeye özendirme, başka rapçiler daha önce gözaltına alındı falan biliyorsunuz. Fakat yani bu üç tane rapçinin birdenbire eş zamanlı sağlık sebeplerini öne sürerek konserlerini iptal edip bir sessizliğe bürünmeleri de sizce normal mi? Bence değil. Bunu da bekleyip göreceğiz. Bu enteresan çünkü bu yasaklı madde olayı gerçekten enteresan. Bu arada değerli dostlar, bir grup sosyal medya fenomeni kadın bir masanın etrafında toplanmış, belli ki yemek yiyorlar, eğleniyorlar. Ana konuya geliyorum. <laughs> Eğleniyorlar ve bir kesitini ben sosyal medyada paylaştım. Diyorlar ki aa artık bundan sonra kocamıza P Z diyeceğiz falan. Tabii ben olayı çözdüm hemen. Ee, yani Azerice'de aslında Pezovank diye onların okunmalarıyla bu hani bizde aslında hani böyle birisini böyle hakaret var yani odun gibi adam falan var ya, o manaya gelen bir kelime ama bizim Türklere bunu işte yiğit adam, iş adamı, önder, lider olarak sanki bu kelime o peze kelimesi sanki o anlama geliyor gibi Türkler böyle yorumlar. Azerbaycan'a gittiklerinde hatta Türklere, Türk erkeklere aa ne kadar adamsın falan derler, şaka falan gibi yaparlar, bunu biliyorum ben yirmi yirmi beş yıldır. Sözüm ona bir başka bir açıklama bulamam. Çünkü ben bunu gerçekten söylediklerine ben bile inanmadım yani. Ee, sanıyorum buna bir e, bu şeyle bir espri yapmaya çalışmışlar ve bunu bir de hikayelerinde paylaşmışlar. Yalnız tabii çok tepki aldıkları için sanıyorum hikayeden normal ana e, Reels'a taşımamışlar. Yoksa normal bir tepki, istedikleri gibi bir tepki alsalardı bunu Reels'a e, kesin taşırlardı. Neyse bunu e, e, Fenomen'den e, haberlerdi galiba. Evet, Fenomen'den haberler e, adında bir sayfa bunu paylaşmış, ben de gördüm. Ya bir grup kadın içinde başörtülü var, baş açık var, ne fark eder, hiç fark etmez. Böyle çirkin bir espriyi yapacak kadar değer yargılarınız sizin nereye gitti ya? Gerçekten hiç utanmadınız mı, sıkılmadınız mı? Siz istediğiniz kadar bunun orada öyle olduğunu söylesinler. Bunu espri adı altında yapın. Türkiye'desiniz ve Türkiye'de o kelimenin anlamını, bu aradaki Türkiye'deki yazılışıyla Azerbaycan'daki yazılışı farklı. Hiçbir alakası yok. Ama telaffuz benzerliği olduğu için işte böyle bir olay çıkartmışlar. Ve bu kadınlar da sözüm ona hepsi fenomen. İçinde Buket Yıldırım adındaki fenomen başörtülü kadın da var. Hatta o söylüyor. Aa, bundan sonra kocalarımıza peze diyeceğiz diyor. Ya bunun zaten ben bunu espri olarak görüyorum değerli dostlar. Bunun gerçek olabileceğini düşüneme, düşünemiyorum. Ama şunu söylüyorum. Madem öyle sıkıyorsa gerçekten deyin de görelim. Yo, Azerbaycan anlamında söyleyin. Odun gibi adam ya da yerleşmiş olduğu gibi lider, önder. Aa, benim kocam çok öyledir diye Türkiye'de konuşun da görelim. Yani bunun şakası bile olmaz. Çok çirkin. Yani bu kadar işte neyi görüyorsunuz biliyor musunuz? Ee, e, sosyal medyada etkileşim almak için, like almak için. Çünkü her gün suya yazı yazıyorlar. Mesela bizim verdiğimiz haberler güncelliğini koruyabiliyor. Sosyolojik açısından biz, açıda, açıdan biz yorumluyoruz. Benim on sene evvelki videolarım hala bilgi amaçlı izleniyor. Ama bu fenomencikler ve fenomenler, bunlar suya yazı yazıldığı için her gün yeniden bir şey yapmaları lazım. Yap, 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 yap. Ondan sonra ne oluyor? Bitiyor. Bittikçe onu da yapalım. Aa ne olacak? Bunu da yapalım. E bir de bunu alkışlayanlar, gülenler var. Ben baktım şöyle birkaçının e, sayfalarına. Yaptıkları, paylaştıkları videolar yemin ediyorum ilkokul üçüncü sınıf seviyesindeki, hatta o kadar bile değil ha, üç, üç yaşındaki çocuk seviyesi falan, üçüncü sınıf değil. üç yaşındaki çocukların aklına hitap eden, sözüm ona espriler yapıyorlar ve milyonlarca insan, binlerce insan takip ediyor. Yani takip edenler gerçekten, siz gidin bir I Q testi falan yaptırın. Gidin bir psikolojinize baktırın. Siz bunlara mı gülüyorsunuz? Bir insanın neye güldüğü, nasıl kahkaha attığı, tamam mı? Bunlar onun, tamam mı? Bayağı bir kişisel gelişim seviyesini ve görgü seviyesini belirliyor. Bunları gördüğümde böyle bir garip garip baktım ama diğer taraftan şu da var. Bir tane tesettürlü, bayağı tesettürlü bayan, yani bayağı kadın bildiğin bak tesettürlü böyle. Şimdi bu bir imamın karısı. Kendisi kocasının çocuklarıyla ve kendiyle karda kayarken, oynarken, kediyle eğlenceli hallerini paylaşmış. Açıklama ise diyor ki <clears throat> diyor ki imam kocamı diyor sıkıcı bulan, bula, bulanlar onun ne kadar eğlenceli olduğunu görün, göstermiş. Şimdi bir kere o videoların ailenle bile olsa bir imamın bunu paylaşması çok garip. Ayrıca kocanızın eğlenceli halinizi paylaşma ihtiyacı, milletle paylaşma ihtiyacını niye hissediyorsunuz? Çok garip. Bırakın kocanızı insanlar sıkıcı zannetsin. Sana eğlenceli ise, evine eğlenceli ise, size çok iyi bakıyorsa, sizi çok eğlendiriyorsa, size saygı duyuyorsa bunlar sizi ilgilendirir. Herhalde dışarıdaki insanlara kocanın eğlenceli bir insan veya tam tersi bunu bir erkek yapsa, karının çok eğlenceli bir insan olduğunu ifşa etme gereğini neden duyuyorsun? Neden duyuyorsun? Bir kere imam ve imamın karısı olarak böyle bir video paylaşmanız hoş değil ve bana göre dinen de caiz değil. İmam olsun olmasın, imamın karısı olsun olmasın, normal olarak eşlerin bunları paylaşması normal değil. Ama bir imamın ve imamın karısının sosyal medyada bu tip paylaşımlar yapması da işte bizim o e, erozyona uğratma dediğimiz şeyin e, bir parçası. Size şu an ufak bir parçası gelebilir ya da ay canım ne güzel bak ne kadar entel ina imam falan. Yok, hayır. Aile hayatını paylaşıyorsun.
Evet, bir imamın paylaşımları bana göre çok önemli. İşte yaptığı mesleğe özgün veya aile yaşantısına ait böyle e, videolar paylaşmalı. Karısıyla ha ha hi hi karda kayarken falan fotoğrafların veya videoların paylaşılması normal değil. Ama insanlarda genelde bunlar veya diğerleri hep böyle kendine ait bir şeyi başkalarına onun yeteneklerini gösterme. Çocuğum, benim çocuğum şöyle, benim çocuğum böyle. İşte benim karım şöyle böyle iyi, benim kocam böyle iyi. Böyle bir değersizlik hissinin üzerinde kendilerini dikkat çekmeye yönelik paylaşımlar yapan canlılar haline getirdi. Ve bu iş artık imamlara kadar döndü. Geçen bir din dersi öğretmeni erkek sınıfta beş günlük kombinini paylaşıyor. Manken gibi böyle falan falan din dersi. Ben şunu söyleyeyim. Bunu daha önceki videoda belki söyledim ama gerçekten Milli Eğitim'in, Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretmenlerin amacının dışında kendi özel hayatlarına ve kendi fenomenlik sevdalarına, e, sevdaları için okulu, sınıfı kullanmalarını yasaklaması lazım. En azından ders saatlerinde ve okuldayken kendi özel çekimlerini orada yapmamaları lazım. Ama okulla alakalı özendirici, hani bir standart, o standardı biliyorsunuz. Bunlarla alakalı paylaşımlara kimse bir şey demiyor ama yani bir de din öğretmenisin. Hani din kısmı nerede? Acaba yani tutturabildiği tek yer orasıydı da okudum ben de bunu bir meslek olarak yapayım, yoksa içeriğinle falan e, umurumda değil falan filan diyebilirdi. Anlatabiliyor muyum? Yani neden acaba böyle bir şey yaptı? Onu çok merak ediyorum. Evet. Hep böyle gün geçmiyor ki karşımıza bu tip. Yani sadece bu bizim hani eleştirdiğimiz işte Özlem Özdü, Dilan Polat'tı ilk aklımıza gelenler falan filan. Bunlar değil. Bunlar ayrı bir taraftan yozlaşmaya çalışıyor ama öbür taraftan bakıyorsun dindar kesimde de, mütedeyyin dediğimiz muhafazakar dindar kesimde de ne oluyor? E bu yozlaşma farklı bir şekilde cereyan ediyor. Yani sayın imam, yani senin yaptığın işte paylaşımların uzlaşıyor mu? Herkes entelektüel olmak istiyor ama videolarla olmak istiyor. Niye farklı bir şeyle olmak istemiyorsun? E, kitap yaz, kitap oku, git bir spor dalı falan yap bana. Bunları da paylaşmak zorunda değilsin abi. Biz de yapıyoruz bir sürü şey. Her şeyi mi paylaşıyoruz? Ama işte o o tarafa sirayet ediyor. Şimdi kadının biri çocuk sahibi olmamak için on tane madde sıralamış. Bu on tane madde böyle sekiz dakika anlatmış, uzun bir video. Paradan tutmuş oradan, bakın bu akımlar yeni başladı. Çocuk sahibi olmaman için şu kadar sebep. Ya şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi? Herkes otursun, ailesinin bireyleriyle görüşmemek için elli tane sebep de koyabilir ortaya. Biz her zaman ne diyoruz? Pozitif tarafından bakacaksın. Evet, çocuk büyütmek, çocuk doğurmak, anne olmak, hamile olmak zor bir şey, önemli bir şey. Ama bir çocuğu bir mal gibi, hani bu arabayı almamam için on sebep. Ya bu koltuğu almamam için on sebep, şunu yapmamam için on sebep gibi bir çocuğu böyle maddeleştiren, böyle bir malmış gibi. Ama anne olmazsan olmaz. Sebeplerini de hiç merak etmiyoruz. Toplum da merak etmiyor açıkçası. Ama burada algı başka kadınlara çocuk sahibi olmaması için burada bir algı pompalanıyor. Oysa hep ne deriz, o kadar acı çekiyorsun, dokuzuncu ay kucağına aldığın zaman dünyalar senin oluyor. Mesela benim bir arkadaşım vardı, karı koca, hiç çocuk sahibi olmadılar. Gençliklerinde hep dedim ki, birlikte tabii büyüdük. Bir çocuk yapın, paranız var, o var, bu var. Şimdi altmış, altmış yaşına geldiler, ne diyor biliyor musun? Haklıymışsın. Tek bir şey için pişmanım, bir çocuk yapmışım. Bir tane çocuğum olsa iyiymiş. Falan filan. Yani şimdi bunların, tamam mı, siz hep negatif bir her olayın negatif tarafını anlatırsan ne işe gidersin, ne canın yaşamak ister. Ya abi yaşamak istemezsin. Yani bugün yaşamamak için millet sana yüz tane sebep sayar ama yaşamamız lazım. Veya yemek pişirmemek için ben kaç tane sebep, temizlik yapmamak için kaç tane, hayata dair her şeyi yapmamak için bir sürü sebebin olabilir. Ama bir sürü de yapmak için sebebin olur. Ama ne yapıyorlar? Hep negatif olanları algıyla ve çok mantık çerçevesinde içini böyle enteresan şeylerle dolduruyor. Yok ona harcadığım parayla şunu, işte uykumdan fedakarlık yapamam, işte evlenen kadınlar yıpranıyor. Ben size daha önce demiştim ya, evlenmeden önceki halim, işte çocuk doğurduktan sonraki halim böyle dağ, dağılmış bir vaziyette falan. E bunu paylaşırsan sen, bu çok da böyle bazen takıntılı genç kızların falan, hayatta ben anne olmam falan der. Ya ama yani e, enteresan, enteresan. Bu algılara kapılmayın. Annelik çok güzel bir duygu ve bence herkesin tatması gereken bir duygudur değerli dostlar. Şimdi efendim biliyorsunuz bu Büyükçekmece Adliyesi'nde zimmetin altınları, kilolarca altının çalınması vardı. E, Konya Kulu Adliyesi'nde görevli Katip Ayşe S. icra ve emanet hesaplarından zimmetine altı buçuk milyon T L geçirmiş. Parayı kripto borsası ve sanal bahislerde harcadığını itiraf etti. Tutuklanarak cezaevine konuldu. Şimdi diğeri de altınları sattı kaçtı. Şimdi burada neyi görüyorsunuz? İşte zengin olma hırsı. İşte bu sosyal medyada ve dizilerde özellikle zenginlik, zenginlik, para, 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 para. Herkes Kolay para kazanmanın, işte bu bahis oyunlarına yönlendirdiler insanı. Çoğu insan o yüzden. İşte geçen adamın biri vardı, her şeyini kaybetmiş falan filan. Yani bak kadın, bakıyorsun yolda görsen sen altı buçuk milyon T L'yi al kripto oyna, kaybetmiş herhalde ya da nerede varmıştı onun soğuk cüzdanı falan bilemem. Böyle bir şey. Yani abi hangisini kontrol edeceksin? Ancak bazı şeyler bu tip özel şirketlerde de öyle. Çaldıktan sonra <laughs> anlaşılır. Çünkü bunlar ufak ufak çalmaz. Hop birdenbire alır. O zaman anlarsın. Ve yakalanırlar genelde. İşte ee, böyle bir e, durumla daha karşılaşıldı. Bunun hep temelinde neyi söylüyoruz? İşte bu zenginlik, bu şahşaha, bu gösteriş, kolaycılık falan. Bunların hepsini e, insanlara bir güzel pompaladılar. Ondan sonra ne oldu? İnsanlar çalışmadan para sahibi olmak istediler. Olmayınca da ne oluyor? Ondan sonra da böyle hırsızlık yapmaya başladılar. Bugün bir yazı gördüm. Kadın diyor ki tekstil e, yerimiz var, çalıştıracak eleman bulamıyoruz. Gelen gençlerin hepsi influencer, sosyal medya fenomeni olmak için başvuruyor diyor. Çalıştıracak eleman bulamıyoruz. Adamın bir videosu vardı. Bu kadar Suriyeli buradaydı. Şimdi geri dönüyorlar. Bunların hepsi iş buldu da niye bizim Türk gençleri iş bulamıyor? Kusura bakmayın. Yani iş beğenmemezlik. Herkes yönetici olmak istiyor. Hepimiz sıfırdan başladık. Ama şimdiki gençler diplomayı alayım direkt oh dünyanın en rahat işi bende olsun diyor. Yok öyle bir durum. O pozisyonlar az. Sen aşağıdan yukarı geleceksin ki öbür taraf boşaldığı zaman ve de tercih edileceksin. Bir farklılığın olacak. Böyle böyle. Bu arada ben size söylemiştim, bir çift e, düğünlerinde Ankaralı Coşkun'un şarkısını söylüyorlar. Adam üç yüz bin lira telif istemişti ve ben zaten yazmıştım. Bu işi ticarete getirmemişlerse dedim. E, adamdan e, istemişler fakat adam açıklama yaptı. Onu da burada söylemiş olalım. Bence Ankaralı Coşkun o zaman az istemiş. Düğününüzde okuyabilirsiniz ama sen bunu sosyal medyada paylaşıp o sosyal medyanın gelirlerinden bir de gitmiş teknede klip çekmişler buna. E adam senden telif ister. Kusura bakma. Ben zannettim ki ve herkes zannetti. Sadece düğünde hani bir hatıra olsun diye söylenmiş. Ama öyle değilmiş. Adam da zaten sırf onun için söyleyin canım kardeşim demiş. Ama sen sonra git teknede klip çek. Sosyal medyada orada burada bu işin ticari bir şekilde döndüştüyse adam da sizden üç yüz bin lira çok istememiş, verin. Verin. Ama onlar diyor ki biz rızasını aldık. İyi de sen düğünde oku diye rıza aldın yani. Kalkıp bunu kendin teknede bir de klibini çekip yayınlamak için falan almadın yani. Konuyu abartmayalım sevgili gelin ve damat. Evet.
Şimdi yine bir alkollü, yine işte bu alkollülerin polislere çektirdikleri yine bir tanesi, sana onu yapacağım, sana bunu yapacağım. Bak bunu bir şey söyleyeyim mi? Polislerin yetki genişle, yetkisi genişletilmeli. A B D'de veya Batı'da bunlar bu kadar şov yapacak, dakikalarca polise babalanacak. Vallahi müsaade etmiyorlar. Yani daha ikinci dakikasında tak ters kelepçe. Ha, seni alıyorlar, paketliyorlar, götürüyorlar. Türkiye'de fazlasıyla özgürlük var ama fazlasıyla özgürlük var değerli dostlar. Onu da söyleyeyim size. Yani kadının biri de kırk yaşında kadınlara bak. kırk yaşında bak kadınları aşağılıyor. Var ya, bunu ben desem beni linç ederler. Neredesiniz kadın dernekleri? Diyor ki kırk yaşında kadınla çıkmak, bir telefon markası söylüyor, on bir kullanmak gibidir. Piyasadaki en yeni model olmadığın bilinir ama uygun fiyatlıdır. Ne kadar ayıp. İşin işini görür. Ne kadar ayıp. Şarjı gece erken bitebilir ama unutmayın sağlam kasadır. Daha da başka bir şeyler söylüyor da onu söylemeyeceğim. Neredesiniz kadın dernekleri? Bunu ben söylesem beni linç ederdiniz. Kadının kadına zorbalığı. Bu da etkileşim yapacak diye, kasacak diye. Anlıyor musun? Bunu yapıyor. Diğer taraftan altmış yaşındaki bir adam jigolo olmak için kaydolduğu sitede dolandırıcılara bir milyon lirasını kaptırmış. Ee, savcılığa karım duyarsa beni boşar diyerek başvuruyor. Ha, hem de şikayetçi oluyor. Bir de karım duyarsa beni boşar diyor. Bence abi seni karın bir gün bile tutmasın. Yenge hani tabiri caizse bak ben bu konularda biliyorsunuz süresiz nafakaya ona buna karşıyım ama bu adam hani donuna kadar al yenge. Bunu da kapının önüne koy. Hay bir de evliymiş. Ben ilk okurken bunu bekar zannettim. Hani yok bekarı evlisi fark etmez ama en azından bekar zannettim. Bir de evliymiş. Bunun fantazisini veya açlığını ben anlayamadım ve altmış yaşındasın. Hani genç dese diyecek ki bak diyeceğiz ki kolay yoldan para kazanmak istiyor. Bir sürü eleştirelim. altmış yaşında evli barklı muhtemelen torun torba sahibi adam kalkıyor bir sitede kaydoluyor. bir milyon oh sana iyi olmuş. Hani sana iyi olmuş da çoluğunun çocuğunun karının rızkı gitmiş onu. Bir de paran da var ha. Niye böyle bir fantazinin içine değişik kadınlar görmek için mi acaba? Ay seni kim istesin ayrıca diyeceğim ama her kör satıcısının bir alıcısı var. Vallahi bak insanlar var ya gerçekten kafayı yemiş. Bak çok. Bak S başlık başlık haberlerden gidiyorum. Cidden kafayı yemiş. Cidden kafayı yemiş.
Gonca Vuslat Evi manavdan kiraz almış. Ne kadar tahmin edersiniz? Hani Allah için şimdi ben Gonca ile Yıldız'ımız belki barışır barışmaz bilemem ama beş yüz altı yüz tahmin edersin. beş bin lira kirazın kilosu. O da diyor ki sen mi büyüksün ben mi büyüksün demedim, aldım diyor. Ama diyor bunun çekirdeğini atmam, buna cenaze lazım. Bence boncuk falan yap, boynuna tak. <laughs> Küpe yaptır tam takım bir tane buraya tek taş. Kiraz çekirdeğinden. beş bin lira. Yine o almış, ben hayatta almazdım. Öyle de bir durum söz konusu değerli dostlar. Evet değerli dostlar, şöyle Türkiye'deki enteresan olayları sizin için yorumlamaya çalıştım. Ama beni bu anlattığım bütün olaylardan en fazla ifrit eden o fenomenlerin şu peze esprisi. Ya da espri de değil de onlar güya espri yaptığını zannetmiş. Hikayede kalmış. Tabii ki mutlaka hani aklı çalışanlar espriyi, yaptıkları esprinin aslında trajik bir çürüme olduğunu görenler ve yorum yapanlar olmuştur. Siz siz olun, bunları takip etmeyin. Evet, bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.